Merhaba üç faz nokta com'un değerli izleyicileri. Bugün sizlere yeni bir video ile beraberiz. Yeni bir videoda beraberiz. Bugün sizlere Schneider Electric Mureva Lights olarak çıkartmış olduğu sensörlü armatürünü göstereceğiz. Sensörlü armatür projektör sıkça talep ediliyordu zamanla. Bazı firmalar üretti. Daha sonra yaşanan teknik problemlerden dolayı e, seri üretimleri durduruldu, gelmedi, yurt dışından geldi vesaire. E, ilk defa Schneider ürününün, yani kaliteli markalar içinde Schneider ürünü bu işe el attı diyelim. Ve sensörlü projektör olarak iddialı bir şekilde girdiler sektöre. Şimdi biz ürünü bağladık. Ürün sizin için kutusunu açmayı yapmayacağız. Kısa geçelim diyor oraları. Ee, ürün projektörün altında sensör şeklinde geliyor ve bakıyorum hemen e, bağlantısını yaptık. Çok basit bir şekilde üç tane kablosu var. Sarı yeşil olan toprak. Biz toprak hattını bağlamadık. Mavi ve kahverengi hattı var. Onu da zaten herhangi bir faz nötre bağlamanız yeterli. Şimdi e, ürünü sizler için yakacağız. Ben şimdi şöyle kutusunu da çıkartayım. Size göstereyim. Ürün son derece kibar ve nazik bir ürün. Naif bir ürün. Bakın incecik. Gördüğünüz gibi. Kağıt gibi diyebilirim. Son derece de sağlam bir ürün. Burada hemen ayakları var. Şurası arkadaşlar dokuz santim. Delik şeyine göre ayarlanıyor. Sensörü de yukarı doğru, aşağı doğru ayarlanabiliyor. Evet, şimdi şöyle şu kutuyu alalım. Duvara doğru koyalım. Bu arada da anlatmaya devam ederiz. Evet, bu arada da anlatmaya devam ederiz. Arkadaşlar ben ışığını takıyorum. Bu arada da sensörün algılaması geçsin ve biz nasıl bir etki yaptığını görelim. Ben sensörümü şöyle biraz dikeyim. Siz duvarda biraz daha güzel. Evet, özelliklerini bu arada anlatayım. I P kırk dört sınıfı bir korumaya sahip. yüz on derecelik bir açıyla e, algılama yapıyor. altı bin beş yüz Kelvin, yani beyaz, gördüğünüz gibi beyaz renkte bir ışık veriyor. E, beş bin lümen gücünde, çok güzel. Yani watt başına yüz lümen gibi bir değeri var. L E D zaten ürün. üç yıl garantisi var. Schneider Electric olarak üretiliyor. E, direkt iki yüz yirmi ile çalışılıyor. Işık geri bildirimi yüzde seksen. bir nokta bir kilo ağırlığında.
elli bin saat ömrü var. Eksi otuz ile kırk beş derece artı kırk beş derece arasında çalışıyor. E, toprak hattı olduğunu söylemiştik. Kablosu elli santim arkadaşlar. E, enerji sınıfı F ama niye F sınıfı onu tam bilemeyeceğim. Yani aslında enerji verimliliği anlamında belki Avrupa standartlarında şey olabilir ama L E D ürün olduğu için A beklerdim. F çıktı. Sensörden dolayı olabilir. Şimdi sensörün özelliklerine geçince ee, şöyle tabii tam şey yapamıyorum ışıktan dolayı. Işığı kapatmamız gerekecek. Hemen alt kısmında e, ayarları var arkadaşlar. Şunu ben çıkartayım size göstereyim. Bakın şu alt kısımda, bu projektörün alt kısmında üç tane ayar yeri görüyorsunuz. Bunlardan bir tanesi süreyi ayarlıyor. on saniye ile on dakika arasında, yani yandığında on saniye yanıp sönsün, yanıp sönsün hemen böyle flaşör gibi veya on dakika bir yansın, on dakika yansın sonra sönsün gibi. Ee, yine mesafeyi algılatabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. beş metre ile on iki metre arasında algılama yapabiliyorsunuz. Yani sensörün görüş mesafesini algılayabiliyorsunuz. beş metreyi gör, on iki metreyi gör. Bu hareketli olduğu için bunu da hesaba katmak lazım. Yani düzken şekilde düşünebilirsiniz. Bir de e, gece gündüz ayarı var bunda. Yani on lüks ile iki bin lüks arasında görüntüyü işte on lükse düştüğünde yan veya iki bin lükste gündüz de yan olduğunuz yere göre ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar ürün böyle blurlu bir cama sahip. Böyle bakayım şuradan gözükecek mi? Blurlu bir cama sahip. Böyle uzaktan baktığınızda şık bir görüntüsü var. Ben ürünü beğendim. Ee, ürünün satın alma linkini ve detaylarını da aşağıdan inceleyebilirsiniz. Linkini de aşağı bırakıyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Yeni videoda yeni ürünlerde görüşmek dileğiyle.